Evet efendim, başımız sağ olsun.
Emre'yi ben Kandemir Konuk'un Medemede Nereye oyunundan beri tanıyorum. Eşimle zaten aynı ekiptelerdi. Oyuncu arkadaşları da burada zaten. Çok erken bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Değerli bir oyuncu. Üzgünüm.
Kendisiyle unutamadığınız güzel bir hatıranız var mıydı efendim? Akıllarda kalan, anlatabileceğiniz.
Yani benim Emre'yle oyuncu 100 oyun oynadılarsa işte o zaman Kandemir Konuk'un ekibinde 100 oyun oynadılarsa 60'ını herhalde seyretmişimdir. Ve her seferinde de kahkahalarla seyrettiğim bir oyundu ve Emre'nin o başarılı rolünü daha sonra dizilerde izledim. Çok değerli, başarılı ve bugünkü konuşmalardan da dinlediğimiz gibi çok nitelikli bir insanı kaybettik. Sadece sanatçı değil, çok nitelikli bir insanı kaybettiğimizi bugün konuşmalardan da dinlemişsinizdir. Üzgünüm.
Bir süredir de kanser tedavisi görüyordu efendim. O süreçte kendisiyle telefonlaşma, sağlık durumuyla alakalı görüşme durumu oldu mu acaba?
Ben son anda bilgim oldu benim. Ancak şunu söyleyebilirim, bu tür oyuncuların, sanatçıların o hastalık dönemlerinde özellikle de Kültür Bakanlığımızın destek olması gerektiğini düşünüyorum. Ümit ediyorum ki destek olmuştur diye düşünüyorum. Tabii bilemiyorum arada olan ilişkileri ama ümit ediyorum destek olmuşlardır.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Başımız sağ olsun efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun. Söylenecek çok fazla bir şey yok aslında biliyorsunuz. 1999 yılında Kandemir Konuk Tiyatrosu ile tiyatroya başlamış diye öğrendiniz ya az önceki öyküde. Oyuncu arkadaşlarla beraber o kadrodaydık hep beraber. Çok gençtik o zamanlar hepimiz. Çok sevgili bir arkadaşımızı kaybettik. Üzgünüz.
Kendisiyle birçok anınız vardır illaki. Uzun yıllar birlikteydiniz. Akıllarda kalan unutamadığınız bir anınız, sizi şu an mutlu eden, duygulandıran nedir efendim söylemek istediğiniz?
Vallahi var ama burada anlatılmaz.
Peki, teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz?
Çok erken bir kayıp, çok üzüldüğümüz, arkasından özleyeceğimiz bir insan. Çok değerliydi insan olarak, oyuncu olarak. Çok şaşkınız ve bu erken ayrılık için de çok üzgünüz. Tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Teşekkürler ilginiz için.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Efendim başımız sağ olsun.
Hepimize.
Neler söylemek istersiniz bugünle alakalı?
Valla böyle durumlarda bir şey söylemek kolay değil. Ayrıca çok sevdiğimiz ve çok da genç yaşta aramızdan ayrılan değerli bir sanatçı arkadaşımız. İnsan olarak da çok sevdiğimiz, çok yüreğini her zaman sevdiğimiz, sağlam, Dünya görüşüyle, her şeyiyle çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim başka?
Pankreas kanseriydi, tedavi görüyordu.
Ya, evet.
O süreçte görüşebildiniz mi efendim tedavi sürecindeyken?
Tedavi sürecinde haber aldım. Çünkü ben de akciğer kanseri atlatıyorum şu anda. O zamanlardan da beri yatıyordum. Zaten konuşmamdan belli herhalde. Pek rahat değilim. Durum böyle. Teşekkür ederim.
Size de çok geçmiş olsun efendim.
Sağ olun.
Acil şifalar diliyoruz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.